Merhaba çocuklar. Sıvı ölçme birimleri ile hacim ölçme birimleri arasındaki ilişkiden bahsedeceğim. Şimdi bu fotoğrafta gördüğünüz kap 1 desimetre, 1 desimetre ve 1 desimetre uzunluklarına sahip bir kap. Peki bu kabın hacmi ne kadardır? Biz hacim hesabını yapmayı biliyoruz. Boy, en ve yükseklik. Her biri 1 desimetre, 1 desimetre, 1 desimetre olduğuna göre 1 çarpı 1 çarpı 1'den 1 desimetre küp hacminde bir kap. Peki 1 desimetre küp hacmindeki kabın içine sıvı doldurmak istesem acaba kaç litre ya da kaç mililitre su koyabilirim, sıvı koyabilirim? Bunu düşünelim. Şimdi çocuklar, bu kabı tamamen doldurmak istediğimizde 1 litrelik suyla bu kap tamamen doluyor. Hatta bununla ilgili internette bolca deney var. Okulda olsaydık biz bu kaplardan okulumuzda mevcut. Size gösterecektim. Ama malum durum nedeniyle evdeyiz. Ama dediğim gibi internetten aratıp bulabilirsiniz. Ben size bir tane de link etiketleyeceğim. Oradan da inceleyebilirsiniz. Yani 1 desimetre küp hacmindeki bir kabın içi 1 litrelik sıvıyla tamamen doluyor çocuklar. Bu ne demek? 1 litre 1000 mililitreydi, biraz önce çalıştık. O zaman 1000 mililitrelik sıvı 1 desimetre küpün içini tamamen doldurur. Peki diğer dönüşümleri nasıl yapacağız? Yani biliyorsunuz desimetre küp vardı, metre küp vardı, santimetre küp, milimetre küp. Peki bunlarla ilgili nasıl hesaplamalar yapacağız? Şimdi kafanızda daha iyi canlanabilmesi için bu model üzerinden bir konuşalım. Şimdi bu mor kübün bir kenar uzunluğunu 1 metre olarak vermiş. Ve yukarıda çıkarılan bir kübün kenarlarını 1 desimetre, 1 desimetre, 1 desimetre olarak vermiş. Şimdi çocuklar, bir kenarı 1 desimetre ise kaç tane birim küp var? 10 tane birim küp var. Peki burada kaç tane var? 10 tane. 10 çarpı 10'dan bu sırada 100 tane birim küp vardı. Değil mi? Peki bu yüzlüklerden kaç adet var? Bakalım bu yüzlüklerden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani 100 çarpı 10'dan 1000 tane birim küp var bu mor kübün içinde. Birim küp işte bu bir birimlik küpler. 1 desimetre küpten oluşan bu küpler. Peki o zaman 1 çarpı 1 çarpı 1'den 1 metre küp kaç desimetre kübe eşit oldu? 1 metre küp kaç desimetre küpmüş? 1000.
Desimetre küp. Zaten biz bu dönüşümü nasıl çalışmıştık? Hatırlayın. Metrekübün bir alt birimi desimetre küp olduğuna göre 3 sıfır var. Kuvvet 3, 1, 2, 3. O zaman biner biner aşağı inerken binle çarpıyorduk her basamakta. Yukarı çıkarken bine bölüyorduk. Yani temel mantık bu. Peki buraya bakalım. Bu 1 desimetre küp hacmindeki kübü inceliyoruz şimdi. Bakın 1 desimetre uzunluğunda bir mavi küp var. Bakın çıkarılan bu küp. Bu kübün kenarlarını, bir kenarını santimetre uzunluklarına bölsem, birer santimetrelik 10 birime böldüğümde, çünkü 1 desimetre 10 santimetreydi. Değil mi? 10 santimetre uzunluğunda 1 desimetre. O zaman bu 10 santimetre olduğuna göre 1 desimetre yine 10 santimetre. 10 santimetre çarpı 10 santimetre ne yapacak çocuklar? 100 santimetre kare yapacak. 100 santimetre karelik bu birim küplerden kaç tane olacak? Yine 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. 1000 santimetre küp yapacak. Yani bu ne demektir? 1 desimetre kübün içinde 1000 santimetre küp vardır diyoruz. Peki santimetre kübü çıkarıp incelesek, bakın buradaki sarı kübü çıkarmış. Bu santimetre kübün içinde milimetrelerden 1 milimetrelik birimlerle incelersek eğer 1 milimetre, 1 milimetre, 1 milimetre, 1 milimetreden kaç tane olacak? Santimetrenin içinde 10 tane var. O zaman 1 santimetre 10 milimetre, 10 milimetre, 10 milimetre, 100 milimetre. Peki bu 100 milimetre karelik bloklardan kaç tane olacak? Yine 10 tane olacak değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 100 çarpı 10'dan 1000 milimetre küp. Yani 1 santimetre küp sarı kübün hacmi 1 çarpı 1 çarpı 1'den neye eşit? 1000 milimetre kübe eşit. Şimdi burada çocuklar dikkat edin, ne yapmış? Santimetre kübü mililitreye, desimetre kübü litreye eşitlemiş. Yani 1 desimetre küp 1 litre. Biraz önceki desimetre küp hacmindeki kap üzerinde konuştuk. 1 metre küp 1 kilolitre, 1 santimetre küp 1 mililitre olarak veriliyor. Buradaki hesaplamalarla gösterdik.